Öncelikli olarak altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde asırların afetinde hayatını kaybeden deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı ve sabırlar diliyorum. E, tabii altı Şubat'tan bugüne şehrimizin tamamında, yani fiziksel görüntü olarak, hizmet olarak, e, vatandaşlarımız olarak çok şey değişti. Başta tabii e, tarihin en büyük afetlerinden biriyle yüz yüze gelmiş olan şehrimizde enkazların kaldırılmasıyla beraber süratle hem altyapıda ve üst yapıda önemli çalışmalar başladı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyanın en büyük iyileştirme operasyonu şu an şehrimizde yürütülüyor. E, burada şu ana kadar kırk altı bin yüz kırk biz konutu vatandaşlarımıza teslim ettik. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi e, bu sene sonuna kadar hak sahibi olan bütün vatandaşlarımızın hem e, konutları hem de iş yerleri kendilerine verilecek. Diğer taraftan şu ana kadar dokuz tane hastaneye hizmete aldık. yüz yirmi dokuzdan fazla okulu e, yine devreye aldık eğitim öğretim hizmetlerinde. Ticari hayatın e, ve sosyal hayatın desteklenmesiyle ilgili çok önemli çalışmalar var, yürüyor. E, şu anda da vatandaşlarımız normale doğru zaten döndüler. E, İnşallah e, yarınımız bugünümüzden daha iyi olacak. E, ben e, tekraren tüm bu çalışmalarda emeği geçen herkese kalben teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle söyleyelim, e, ben depremin ilk saatlerinden beri bölgede görev yapan bir kamu yöneticisiyim. Dolayısıyla burada bu afetten kaynaklı çok büyük acılara da şahit olduk. Tabii hüzünlüyüz. Biz deprem şehitlerimizi unutmadık. Bugün de hem anma programında, devamında da burada sabah namazı sonrası şimdi kabirlerimizi ziyaret edeceğiz. Ee, Allah e, gani gani rahmet eylesin tekraren. Allah bir daha e, milletimize, hiçbir e, insana böyle bir afet yaşatmasın. Teşekkür.